Evet, uzun süre dirsek akıntısı yaşayan ve hastalığına teşhis konulamayan Muhsin Uçan'ın verem olduğu ortaya çıktı sevgili izleyenler. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi altına alınan Uçan, sağlığına kavuşarak taburcu edildi. Dirsek akıntısı yaşayan Muhsin Uçan, İstanbul'da beş tane hastaneye gitmesine rağmen hastalığına teşhis konulamadı. Müracaat ettiği hiçbir hastanede hastalığına çare bulunamayan Uçan, son olarak Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne geldi. Burada yapılan muayenede Uçan'ın verem olduğu tespit edildi. Uçan yapılan tedavisinin ardından sağlığına kavuşarak taburcu edildi. Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda görevli yardımcı doçent doktor Özhan Pazarcı, hastanemizde enfeksiyon hastalıkları ile yaptığımız ortak tedavi ile hastamızın dirseğinde halk arasında ince hastalık, tıp dilinde tüberküloz denen verem hastalığının olduğunu tespit ettik dedi.
Yaptığımız ortak tedavi ile hastamızın dirseğinde halk arasında ince hastalık, tıp dilinde tüberküloz denen verem hastalığı olduğu tespit ettik. Hastamız aracılığıyla da verem hastalığına farkındalık yaratmak için e, şu anda bu konuşmamızı yapıyoruz. Verem hastalığı yüzde yetmiş olarak daha çok akciğerde görülmekle birlikte vücudun çeşitli yerlerinde de görülebiliyor. Dirsekte görülen verem hastalığı son derece nadirdir. Bu Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi olarak e, hastanemizde başarıyla tedavi edildi. Hastamız da bugün tedavi olmuş bir şekilde taburcu olacak.
İstanbul'da beş hastane gezdikten sonra memleketi Sivas'a hastalığına çare bulmak için gelen Muhsin Uçan ise, memleketime, üniversite hastanemize başvurdum. Beni hemen kabul ederek tedavi altına aldı diye konuştu.
Balta Limanı da bunların içinde dahil İstanbul'dan yaşıt olan bir hastanemiz. Ve oralarda beni e, Otasu'ya yaydılar. Ben de geldim kendi memleketime, üniversite hastanemize başvurdum. Başüstü beni aldılar tedaviye ve e, bir ay zarfında, bir ay altı gün zarfında benim e, hastalığımı giderdiler. Allah razı olsun bütün başhekim ve doktorlarımızdan, hepsinden memnunum. Sağlıkçılarımızdan, e, yemeklerimizden her şey çok güzeldi. E, bugün taburcu oluyorum inşallah. Darısı da başka hastalarımıza.
Efendim sırada hava durumu.